Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin Melih Altın. Bu eğitim yazılımında sizlere OpenMeetings video konferans aracında yönetici yetkilerinden bahsedeceğim. OpenMeetings'e giriş yapabilmek için öncelikle internet sağlayıcınızı açın. Daha sonra ekranda yer alan linki yani OpenMeetings adresini seçin ve kopyalayın. Daha sonra bu linki internet sağlayıcınızdaki adres çubuğuna yapıştırın ve Enter tuşuna basın. Şu anda OpenMeetings'in arayüzü yüklenmektedir. Sisteme giriş yapabilmek için öncelikle ekranda gözüken pencerenin en üst boşluğuna sistem tarafından size verilen kullanıcı adınızı girin. Akabinde bir alt satıra da yine sistem tarafından size verilen şifrenizi girin. Daha sonra Sign in tuşuna tıklayın. Burada karşımıza çıkan seçenekler kayıtlı olduğumuz kurumları göstermektedir. Biz bu eğitim yazılımında yönetici yetkilerini anlatacağımız için OpenMeetings yönetici seçeneği ile gireceğiz. Başkent Openmeeting yönetici seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra Enter tuşuna basıyoruz. Sisteme giriş başarıyla gerçekleşti. Bu ekran OpenMeetings video konferans sisteminin ana sayfasıdır. Burada ana sayfa, kayıtlar, odalar, yönetim gibi seçenekler vardır. Sağ üst kısımda ise mesaj bölümü, profil bölümü, çıkış bölümü ve rapor, hata iletme bölümü vardır. Sistemden çıkmak için ise Logout tuşuna tıklıyoruz. Çıkmak istediğinizden emin misiniz diye bir soru geliyor. Evet diyoruz, yani OK'ye basıyoruz. Sistemden çıkış başarıyla gerçekleşti diyor ve OK tuşuna basıyoruz. Güvenli bir şekilde sistemden çıkış sağlamış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.